Sizlerle birlikte bir tane oyun yükledim. Adını bilmiyorum. Hoş bir <laughs> oynaya başlıyoruz. Birinci bölüm. Bağlantı kuruluyor. Arkadaşlar şimdi resimdeki hangi meyvedir? Ayva tabii ki de. Arkadaşlar daha demin yedim. Çünkü neden? Ayva yarar bize. <laughs>
Gömlek tamam, şu gömlek
Arkadaşlar ya güldüm. Hangi hayvan miyav?
Gidiyorum gidiyorum sıkılıyorum.
Kedi.
Yine derdim.
<laughs> Gaz ne alakadır ya? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ayva bize yaradığı <laughs> için. Arkadaşlar şimdi buz neden oluşur? Su. Ateşten mi oluşur? Sıradaki anlatmak olarak bilinen ses hangi hayvan atıdır? Eşek. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi resimdeki hangi takım spordur? Voleybol tabii ki de. Ödül al. Evet. Devam ediyoruz. Şu alttakine girelim. Arkadaşlar modern Türkiye'nin kurucusu babası kimdir? Mustafa Kemal Atatürk tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar siz sıradakine geçiyoruz hemen. Cristiano Ronaldo kimdir? Oho, <laughs> futbolcu. Devam ediyoruz. Oradan Çanakkale Savaşı sırasında 276 mermiyi başına kaldıran Türk askerinin Seyit Onbaşı. Kim olacak abi ya? 215 kilo kaldırdı lan, yanlış yazmış orada. İşte arkadaşlar sıradakine geçiyoruz. Şuna geçelim. Bir şey vardı. Arkadaşlar 19 yılda 19. yılda bilim adamları tarafından hayvan sıcaklığını ölçmek için hangi anlılar kullanılır? Ne oldu?
Arkadaşlar cırcır böcekleri tabii ki de.
Alo.
Devam ediyoruz.
Sabah bak kaos yarat.
Arkadaşlar şuna yapıyoruz hemen. Bu hayvan nedir? Şeydi ya. Koala işte. Kola nedir ya? Bu hayvan kola mı?
Bana
Sıradakine geçiyoruz hala. Arkadaşlar şimdi İslam'da hac merkezi neresidir? Mekke tabii ki de. Kim bilemeyecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok hızlı konuştum.
Allah Allah.
Arkadaşlar aşağıdaki haritaya basıyoruz.
Başlasın şeyden ne olacak sanki?
Sıradakilere giriyoruz. Arkadaşlar Zübeyde Hanım oğlu kimdir? Mustafa Kemal Atatürk tabii ki de lan. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi evet. Bilgiymiş. Niye girmiyor bu? Yukarıdaki nerede girelim biz? Resimdeki nedir? Perge işte.
Nasıl?
Arkadaşlar hangisi 1922 yılında ilk defa küçük ayı şeklinde şeker üretilen şekerleme ücretidir? Haribo tabi. <laughs> Yanlış söyledim arkadaşlar. Haribo. Arkadaşlar sıradakine geçiyoruz. Biraz, biraz güldüm, kusura bakmayın. Şimdi dünyanın en büyük ve en eski pazarlarından biri olan Kapıçalış <laughs> arkadaşlar Kapalı Çarşı Türkiye işte. Kapalı nedir ya? Devam ediyoruz. Pandalar genelde ne ile beslenir? Bambu. Arkadaşlar sıradakine geçiyoruz şu an. İslam dini ana Kur'an tabii ki de. Arkadaşlar sıradakine geçiyoruz. Aa, kutu. Ya.
Ha, o siyahın içinde senin şey vardı. Siyahla beyazın içerisinde bir şey.
Arkadaşlar diğer kutular boşmuş. Yes, işte bu. Arkadaşlar resimdeki hayvan hindi. Arkadaşlar sıradakine geçiyoruz hemen. Arkadaşlar verilen ülkelerde hangisi iki kitaplı toprak bulunur? Yok bilemedim ben. Boş ver. Windows işleminde sisteminin yarısından Windows. Arkadaşlar sıradakine geçiyoruz hemen. Kişi basından en çok şey tüketilen hangisidir? Türkiye. Yunanistan nedir ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Of, kafam karıştı. Birini seçiyoruz.
Harika. Ödülü al. Niye geçemiyoruz? İslam dünyasında topluluk banyo yaptığında yerin adı nedir? Hamam. Sıradakine geçiyoruz. Küçük dil nerededir? Arkadaşlar öbürküne geç. Boğaz'da. Ya bunu Boğaz'da. Arkadaşlar yanlış işaretledim. Arkadaşlar ben İstanbul'daki <laughs> Boğaz'ı sandım ya. Neyse boş verin arkadaşlar. Görseldeki makarnaların adı nedir? Kelebek balığı.
Göklerden ben de 10 tane
Arkadaşlar şimdi sıradakine geçiyoruz. Devam ediyoruz. Dünyadaki en popüler spor hangisidir? Futbol. Arkadaşlar sıradakine geçiyoruz. Arkadaşlar bitirdik ve sıradakine ikinci bölüm için beni
Bak ne güzel oldu.
abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar devam için beğenip abone olabilirsiniz. Bay bay.
Güzel oldu be.